Merhaba arkadaşlar. Ben size bugün kanamalarda hemoglobin takibi ile ilgili kısa olarak bahsedeceğim. Aslında bu konu üzerine uzun uzadıya konuşulabilecek bir konu. Ancak ben kısaca birkaç püf noktasından bahsetmek istiyorum. Kanamalarda hemoglobin bakmamız, hemoglobin takiplerimiz bizim için acil servislerde aslında bir nevi standart. İşte GİS kanama olsun, dışarıdan kanama olsun, travma hastaları olsun. Biz bunlara e, kanamalarını takip etmek için hemoglobin bakıyoruz. Bir yandan da bunlara sıvı vermemiz gerekiyor. Acil servislerde en çok kullandığımız kristaloidler, yani S F sıklıkla elimizin altında olan bir sıvı. Bunu veriyoruz ve bunu verdikten sonrasında hemoglobinde bir miktar dilüsyonel düşüş bekliyoruz. O dilüsyonel düşüşü acaba kanamaya bağlı düşüş mü, dilüsyonel olarak düşüş mü nasıl ayırt edebiliriz sorusunun cevabını aradığımız kısa bir video çekeceğiz. Kristaloidlerin özellikleri yüzde yirmi beş plazma volümünü genişletmesi, yani bin mililitre S F verdiğimiz zaman iki yüz yetmiş beş mililitre plazma volümünü genişletiyor. Şimdi çok basit tıbbi bilgilerden on üç kilogram bir hastanın bir litre kanının olduğu düşünülür. altmış beş kilogram hasta için beş litre kan olduğu vücutta düşünülür. Bu yetmiş sekiz kilo olsa altı litre vesaire diye kabaca bu şekilde mantığına gelmeye çalışıyorum. Hemoglobini ilk baktığımızda on beş olan bir GİS kanama, işte altmış beş yetmiş kilo bir hasta geldi ve biz buna iki litre S F verdik. Biz buna iki litre S F verdikten sonra hemoglobin değerini kaç görmemiz gerekiyor? Yani aynı koldan almıyoruz tabii ki, başka bir uzuvdan alıyoruz, başka bir yerden kan alıyoruz ve hemoglobin acaba kaç olması gerekiyor sorusuna bir yanıt aradım ben. beş litre kan olan bir hastada hemoglobin on beş ise iki litre S F verdikten sonrasında, yani yüzde yirmi beş arttırmış, yani beş yüz mililitre plazma hacmini arttırmış olan bir hastada, yani beş buçuk ise çarpı soru işareti, yani ters orantı şeklinde hemoglobini bu hastada biz kabaca on üç nokta altı bekliyoruz. Aslında bütün mantık olarak e, hemoglobin takiplerinde baktığımız bu. Biz sıvı verdik, ne kadar düşürdük? Biz kabaca bir iki birim hemoglobin düşüşlerini normal kabul ediyoruz. Tabii ki bir birim neyse de iki birim veya daha fazla üzeri olduğu zaman hastalarda artık e, kanama mı var değil mi diye tekrar bir kontrol almak gerekiyor. Hemoglobin takiplerini hastanın klinik durumuna göre, şok indeksine göre daha önceki videolarımda mevcut. Evre bir, evre iki, evre üç, evre dört şok indeksini hastanın klinik durumuna göre yarım saatte, bir saatte, iki saatte, dört saatte veya daha fazla aralıklarla birlikte bakabiliriz. Ancak hastaya e, tedavi vermemiz gerektiği durumlarda, S F veya kristaloid kullanmamız gereken durumlarda yalancı, yani düşüşleri göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Aslında bütün mantığı şuradan geliyor. Biz plazma volümünü genişlettik, hemoglobini yalancı olarak düşürdük. Sonrasında da yani verdiğimiz sıvıda ister istemez artık e, kan, kan olarak E, değil de sonrasından düşmeye başlıyor. O yüzden biz bir hemoglobin aldık. İşte ilk aldığımız on beşti. İkinci aldığımız on üç çıktı. Üçüncü aldığımız, yani burada, bu noktada artık hastanın kliniği düzeltmiş veya hasta daha stabil hale gelmiş. Kestiğimizde veya sıvı verilişini azalttığımız zaman bunun yalancı olarak on üç nokta üç, on üç nokta beş yani yükselmeye geçtiğini görüyoruz. İlk sıvı boluslarından sonrasında mutlaka bir yalancı faz düşüş bekliyoruz. Teşekkür ederiz.